Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'a devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar belediye hele şükür altıya bastım. Bir de bir klan kurdum arkadaşlar. Klanıma katılmak isteyenler lütfen gelsin. Bakın arkadaşlar, burada dört tane kişi var. Şu zaten bir, şu iki, üçüncü, bir de dördüncü full benim. O yüzden yani bir, bir de şuna bir ziyaret edeyim arkadaşlar. Bunda kaç dördüncü seviye belediye beş yapmam gerekiyordu galiba, evet. Her neyse arkadaşlar, ben bir ara ayarlarım ya da iki dakikalığına videoyu, ana anam biri bana saldırmış. Ancak her neyse, ya da iki dakikalığına videoyu durdurup ana bir dakika arkadaşlar, lütfen çok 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 özür dilerim. Arkadaşlar e, eğer şu anda ekran ters dönüyorsa çok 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 özür dilerim diyorum ve şuradan iki dakikalığına arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım. Çünkü yani şu Clash şeyinden değil ama özel bir mesele var arkadaşlar. Daha dün akşam kardeşim öldü. Gece saat ikide falan filan okula gitmedim. Ee, her neyse iki dakikalığına videoyu durdurayım. Geri geleceğim. Geri geldim arkadaşlar. Ee, ne yapalım? Adam da var bayağı ama. Yani arkadaşlar bu arada şu anda elimde ikinci çarım var. Hmm.
Abi ne yapıyorsun? Oyunumu indirmedin mi?
Bunu da ben mi oynayacağım?
Ve yanımda Alperen var. Şimdi
Hı. Efendim.
e, arkadaşlar şu Red Dopper'ı ikinci çarıma isim olarak koyacağım. Ondan sonra da
Burası.
Alperen elleme. Elleme. Ondan sonra da arkadaşlar normal e, şey yapacağız. Aslında arkadaşlar bu videoyu çekmek tam istemiyordum. Canım çok çok bayağı sıkıldı. Hani ne yapabilirim ne yapabilirim diyordum. En sonunda aklıma hani video çekmek geldi. Ben de çektim hani e, sıkıntıdan. Şimdi heh, tamamdır. R A R R A Doper R A Doper. Ulan alt üstü bir isim değiştireceğiz ya. Tamamdır. Artık bunu atabiliriz. Hop. Tamamdır. Her neyse. Şimdi Klan Kalesi'ne bir daha girdiğimizde yeni ismimiz görünüyor mu? Aynen gözüküyor.
Ben toplayacağım bunları.
Hmm. Dur, daha toplama onlar. Her neyse tamamdır. Şimdi saldıralım bir yere.
Buraya saldım.
Aha. Ne kadar da mallık yapmış gerizekalı. Baya bir hava soğuması yok. Allah. Abo.
Büyücülerimi de göndereyim. Ana lan bunda da balon varmış. Her neyse. Şimdi şuradan şöyle şunları koyayım. Şimdi şunlar birazcık can götürsün. Hatta yarıya kadar indirsin. Sonra zaten belediye ile işte belediyeyi. Hadi hadi bari belediyeyi alın. Hadi belediyeyi alın. Belediyeyi alın. Oha ya, oha ya.
Oha yani.
Ya abi hepsini kullanmayacaktık. Sen de sus. Yemin ediyorum ne var ne yok. Her şeyi boşu boşuna kullandık ya. Öf ya. Her neyse diğer çarıma geçiyorum şu anda arkadaşlar. O çarı da size göstermek istiyorum. Ee, şöyle bir hemen kameraya geçip size o çarı göstereyim. Düzgün gözüküyor mu gözükmüyor. Her neyse. İşte arkadaşlar diğer çarım bu şekilde, birazcık ezik. Gördüğünüz gibi şu, arkadaşlar şu anda videoda parladığı için ben size en iyisi klandan göstereyim. Neden böyle bir saçmalık yaptım bilmiyorum ama değişik geldi. <clears throat> ee, dur bakayım ben face. Evet. Şöyle göstereyim. <clears throat> Bu arada şu odun beni çok gıcık etti. Küçük işte. Şöyle arkadaşlar Red Dapper. Şöyle ziyaret et diyelim. Böyle bir çar arkadaşlar. Şu anlık yani bu kadar yapabildim. Hani ağaçlar falan baya baya şey yapmıştım. Kaldırmıştım, yine çıkmış. Ee, annem birkaç günden beri hastanedeydi. O yüzden pek fazla bakamadım. Zaten bakmak da o zaman için hiç aklımdan geçmedi. Şu duvarları şöyle koyalım da yani görünümden başka şeyler de olsun şu şekilde arkadaşlar. Ee, şu anda nereye duvar ihtiyaç var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane.
Fakat bende dört tane. Ya da her neyse arkadaşlar şöyle. Ee, arkadaşlar tabletin dokunmatiğinde sorun olduğu için çok kötü bir durumdayım. Da köy bayağı güzel oldu arkadaşlar. Bir de şu köy var. Etkin köy olarak ayarlayalım. Bu da bu şekilde güzel bir köy. Hani iyi yine bayağı. Ee, arkadaşlar böyle çarımı tanıttım işte size. Zaten çarımı biliyordunuz ama hani en azından ee, hani daha çok şey yapma şansını kal. Ya öf, boşver konuşamadım. İşte daha çok tanıma şansını buldunuz arkadaşlar çarımı. Özel videomda aslında sizin için hiç özel bir anlam yani hiç özel bir anlam taşımamıştır sizin için ama şu anda bu çarı tanıtmak ya da sizin beğenmeniz bu çarı benim için çok harika ve güzel bir şey. Hani baya baya çok harika. Bir de arkadaşlar şu şekilde size bir dizaynımı göstereyim. Ee, okçu kulelerini bu şekilde koydum anne. Büyücüleri, topları falan. İşte ulaşamadıkları yerlere falan. Zaten şu ordu kampı gitse ne olacak ki diyeceğiz. Bir de arkadaşlar bakın hava savunması sadece bu be, şu beyaz noktaların olduğu yerlere kadar geliyor. Şu e, rüzgar gölünün olduğu tarafa gelmiyor. O yüzden ben de şuralara hava bombası koydum birinci seviye. De bunları hiç yükseltmedim. Hani yükseltmek istemiyorum. Çünkü pek bir işime yaramıyorlar benim. Hani kimi zaman topla, topluyorum şeyle saldırırlarsa diye falan. Her neyse videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.